Hanımlar, beyler, çelişkili ifadelere hoş geldiniz. Ben Alper. Bekleyiş. Sonu gelmeyen bir eylem gibi bu aralar benim için. Sanki elimden gelen her şeyi yapmışım, bütün olanaklarımı tüketmişim gibi hissediyorum. Yapılacak hiçbir şeyim kalmamış gibi. Ben bu hissiyat içindeyken az önce internette Ece Temelkuran'ın bir yazısına denk geldim. Kafka Okur dergisinin Temmuz iki bin on sekiz tarihli sayısında Gürültüde Dua Etmek başlıklı bir yazı yazmış. Şöyle diyor. Beklemek insana göre değil, bu yüzden var dualar. Zaman geçsin, zaman güzel olanı getirene kadar, acıyı geçirene kadar zaman, hayatı değiştirene kadar delirmeyelim diye. Bir gün yüzü göstersin hayat diye dualar. Her şey söylenip, her şey yapılıp bittikten sonra geriye hiçbir şey kalmadığında dualar. Daha önce de söyledim aslında, ben pek dindar biri değilim. Ama sanırım bu bekleyiş anlarımda benim de elimden dua etmekten başka bir şey gelmiyor çoğu zaman. Sanki bir savaşa hazırlanıyorum, zamanla bir mücadelem olacakmış gibi. Bütün hazırlıklarımsa tam, her türlü önlemimi almışım aslında ama zaman ağır geliyor sanki. Zaman savaşı kazanacak gibi hissediyorum ve hemen duaya sarılıyorum. Beklemek ve zamana sabretmekten başka bir şey yapmama da gerek yok üstelik. Çünkü sabır zamana karşı girdiğim bu savaşta tek, hatta en büyük silahım. Dua etmek bile anlamsız aslında. Aynı yazı bu dua etme fikrinin anlamsız olduğu düşüncemi desteklercesine şöyle devam ediyor. Dualar hayatı değiştirmez oysa, ne zaman umursar onları ne de tanrılar duyarlar. Dualar bizi değiştirir. Küçük sabır lokumları onlar. İçini ferah tut diyen bir şarkının tatlı nakaratları. İçimizden sadece birinin bile iyi olacak dediğinde hepimizin her şeye rağmen ona dönüp bakması, yok canım demeden önce yaşanan o kısacık ve aydınlık tereddüt. Dualar bunlar. Şimdi bize çok gerekiyorlar. İşte böyle duygularla boğuşuyorum son birkaç aydır. İçim kıpır kıpır. Kime anlatsam anlamaz. Zaten kimseye de anlatılmaz ya. Kimsenin de halden anlayacak durumu yok zaten. Herkes kendi derdinde. Herkes kendi bekleyişinde, kendi sabrında.
Bir de bu beklemenin bir sonu var tabii. Zamanla girdiğin mücadeleyi kazanırsın elbet. Çünkü sabır her zaman galip gelecektir. Ama beklemenin sonunda zaman güzel olanı getirmezse, beklediğine değmeyince ne olacak? Ece Temelkuran doğru diyor aslında. Zamanın duaları umursadığı yok. Ama gerçekten tanrılar da umursamıyorsa ne olacak? Biliyorum, bana bunları düşündüren şey de beklemek aslında. Benim elimdeki silah sabretmekse zamanın elindeki silah da aklım ve zamanın aklımı almasına engel olmak çok güç. Bu sadece zamanla benim mücadelem değil aslında. Aynı anda aklım ve sabrımın da mücadelesi. Kazananı ise yine zaman belirleyecek.